Nefsimi kurtar Allah'ım haram sevdalardan, beni sevdiğini anlarım gelen belalardan. Peygamberin şikayeti yoktu cefalardan, elbet bizim de sonumuz bir gün selalarla. Sonbaharın havası yaprakları kurutur, rahmeti buluşturuyor yağmur ile bulutu. Kainat insanlığa hizmet ediyorken insanoğlu nasıl sana hamd etmeyi unutur? Kulaklarımda huzur yağmurun sesi, senin rızanı kazanan nasıl mağdurum desin. Senin tüm ilimlerini anlatacak nesil, on sekiz bin alem kudretinin gölgesi. Bu aktarı alemin müzeyyenatından tut ki her canlının düzen var hayatında. Bir örnek ki sorumludur yağmur buluttan, her şey kaderde yazılmış evveliyatında. Dünya denen okulda ahirettir ödev, bugünlerde ödevleri zayi ettim gene. Alimlerin bizlere tarif ettiğine göre yol haktır nefsim, hakka doğru yönel. Kuşlar rızık dağıtıyor sabah ezanlarında, ben tefekküre dalmışım.